Bir maneviyata sahip Seydişehir'de siz değerli hemşerilerimle bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyduğumu tekrar ifade etmek istiyorum. Hele ki böyle güzel bir eserin ilçemize kazandırılması vesilesiyle aranızda olmak bizler için bir gurur kaynağı. Gösterdiğiniz misafirperverlik için tüm Seydişehirli hemşerilerime teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun.
İşte başkan, işte teşkilat. İşte başkan, işte
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Başkanımızın da ifade ettiği gibi Seydişehir'imize iki noktadan içme suyu veriyoruz. Birisi Kuğulu Park tesislerinin bulunduğu alan, birisi de Çaltepe mevkisi. Geldiğimiz her ziyarette özellikle bu bölgeden içme suyu temin ettiğimiz 6 mahallemizde suyun sertliği ile ilgili özellikle hanım kardeşlerimizin çok yoğun şikayeti vardı. Çeşitli çareler aradık başka kaynaklardan besleyebilir miyiz diye ama maalesef imkan olmadı. Onun için buradaki tesis inşa edilerek suyun sertliğinin 38 sertlikten 10 ve 20 arasında neredeyse yarısından daha fazla düşüreceği bir tesisi bugün hayata geçirmiş oluyoruz. Özellikle yağışların azaldığı, iklim değişikliğinin etkilerinin fazlaca hissedildiği bu dönemde su kaynakları korumamız ve onları ekonomik kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradaki su kaynağımızla ilgili debiyle ilgili bir problemimiz yok ama sertlikle ilgili bir sorunumuz vardı. O da özellikle içme ve kullanma suyunda konfor problemi oluşturuyordu. KOSKİ Genel Müdürlüğümüz, İlbank, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın desteğiyle bu tesisi inşallah bugün güncel bedeli 65 milyon liraya mal olacak bu tesisin test denemelerini yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede faaliyete geçmiş olacak. Sağ